Allah Allah. Dur bakayım. Baba. Galiba bulduk. Bu. Bu. UFC izleyek demeyin bana bak.
Daha şey seansına geçeceğiz abi ya.
Dur dur. Ne oluyor lan? Ne küfür ediyorlar amına koydu. Bak.
Niye böyle bir...
Ya ulan, ulan be adam.
Gereksiz.
Ne oldu yaşandı bilmiyorum. Ya TR'de her 10 kişinin 5'inde şu an bir şeyler var arabasında, bokunda yani, anladım. Bir tane saplasa gideceksin çoluğun çocuğun.
Ya üstünde aynen öyle.
Ne gerek var böyle şey. O fena ama triggerlıyor bir de adamı yani söve söve.
Evet, çok kışkırtıyor bir tık ya.
Bak mesela anladın mı?
Ne alaka öyle diyor.
Ha.
Kendisini sıkıştıran arabanın
Bir fena kışkırtıyor.
O ego tatmini ya.
aynasını kırıyor.
Öyle tatmin değil o kendini
Ne yapıyor?
Gövde gösterisi, gövde gösterisi.
bilmemezlik. Göbek gösterisi o.
Olaylar bundan sonra büyüyor.
<laughs>
Araba sürücüsü motorcuyu takibe alıp yakalıyor.
Araba yakalıyor.
Bizleri kapalı mıydı?
Düştün, düşüyordun, bir şeyine başına bir şey geliyor. Deminden beri korna çalıyor. Niye durmuyorsun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Öldürmedik. Niye öldürelim seni?
Nasıl? Sinyal vermeden önüme atladın. Kamera kaydım var. Ben geberiyordum.
Tamam, kamera kaydım var. Sen de olursun. Gel şöyle bir...
Ben geberiyordum.
Sana bir şey olmasın. Sana zaten
Bana zaten abi aynana baktın mı sen, onu bana bir söyle.
bir şey olmasın zaten. Sen aynayı kırdın. Ne yapacağız şimdi?
Kardeşim kim sürüyordu?
Olmasın. Biz sana bir şey olmasın. Sana bir şey biz ne yapacağız? Biz ne? Sana ne yapacağız? Biz karakolda
Abicim aynana baktın mı sen bana?
Ne oluyor amına koyayım? Ben şimdi burada bir şey anlamadım.
Aynasını mı?
Başta ne oldu ben anlamadım ya.
Bir dakika, aynasını kırdı mı?
Ayna muhabbetini.
Bir geri alsana abi.
Vurdu.
Aynen ben bir başa alsana abi.
Motorcu kendisini sıkıştıran arabanın aynasını kırıyor.
Sanırım aynasını kırdı geçerken.
Araba
Aa, peki.
Sola doğru sürüyor adam. Bu da korna basıyor.
Tamam, o da vuruyor yukarıdan alıyor.
Dinlenip
Bundan sonra
Aynen kırmış.
yani
Ha, kırmış.
Ne alaka? Niye şimdi motorcu böyle bir şey yaptı?
Haklısın. Haklıyken haksız duruma düşmüş.
Evet.
Var motorcularda kanka bu ayna kırma olayı ya.
baba iki tekerlek üstündesin. Bak ben zamanla çok sürdüm. Çok sıkıntı. İki tekerlek inanılmaz sıkıntı. Yani
Bence adamlar yine iyi yaklaşmış abi yani. Çok da
Ölsen ne yapacağız biz diyor. Doğru diyor.
devam etsin kurtul. Ya tabii ki haklısın. Ne
büyüyor. Araba
neyse dur bakalım.
Söyle ya.
Olabilir.
Olabilir diye bir şey yok kardeşim. Olabilseydi.
Adamların da sanki konuşması şey gibi. Ya sana bir şey olmasın, sana bir şey olmasın diyor. Bu da geriliyor.
Evet, evet.
Niye bu?
ya o biraz da abi haklı çıkayım da hani başının sıkıntıya gireceğini anladı gibi biraz.
Kim?
Ya ayna kırmak ne ya?
Motorcu haksız olur mu?
Ben zaten ölmüştüm.
Tamam, sana bir şey olsaydı ne yapacaktın? Sana bir şey olsaydı biz ne yapacaktık? Bırak aynayı, yemişim.
Abicim bak güzel söylüyorsun, ne olacak? O zaman
Olsam 300, bak ben şuraya aynayı 300 lira yaptırırım sıfırım. Sana bir şey olsa ne yapacağız?
O zaman niye atlıyorsun önüme birader?
300 liraydı.
Bak.
Bak, farklı bir de altıma sıçtım. Bariyerlere giriyordum.
Abi altına sıçtım, bariyerlere giriyordum diyorsun.
R.
Hadi bir siktir git kral şimdi bak. Dikiz aynasına vuruyorsun, nasıl yani ya?
R abi R.
Altına sıçan adam böyle bir hareket mi yapar kanka? Bariyerlere de girmiyordun. Dikiz aynası. Bariyerle aranda daha var.
Olaylar bundan sonra büyüyor.
Ama çok gereksiz şu hareket ya.
Araba sürücüsü motorcuyu takibe alıp
Çok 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 çok.
Ölmüştüm.
Tamam, sana bir şey olsaydı ne yapacaktın? Sana bir şey olsaydı biz ne yapacaktık? Bırak aynayı, yemişim.
Abicim bak güzel söylüyorsun.
300, bak ben şuraya aynayı 300 lira yaptırırım sıfırım.
Win mi aldık? Bakarız şimdi.
O zaman niye atlıyorsun önüme birader?
300 liraydı.
Farklı bir durum olabilir.
Atsın bize bir tanesi.
Ben orada altıma sıçtım. Bariyerlere giriyordum.
Bakarım bu sonra. Win aldım bir saniye.
Kameram var zaten. Ben boşuna mı takıyorum bunu?
Ne oluyor lan?
Aha.
Aha ne oluyor lan?
Mevzu arıyor, mevzu arıyor bak. Motorcu kardeşliği.
Motorcular bir anda toplandı yalnız ha.
Bu kadar kalabalık üstüne gitmek çok yanlış bu arada ya.
Dur a**ına koyayım, kavga çıktı.
Hadi be.
Kanka dur.
3-4 kişi ya.
Abicim sakin olur musunuz
Yanlış bence. Bilmiyorum.
Bak çakal diyorlar.
Abi sen niye hakaret ediyorsun bilsene. Sakin ol. Bana.
Abi bir bin arabana ya. Bir bin Allah
Adamın konuşması niye öyle lan?
Bu ne oğlum, Masaka mı bu?
Seni ezerim. Burada oturuyorum her gün kavga, her gün kaza. Herif durmuyor bir de tip tip bakıyor bana.
Abi bir sakin olur musun? Rica ediyorum.
Lan yürü.
Niye böyle abi bir sakin
Sakin ol.
Sesini değiştirmiştir büyük ihtimalle.
Ben yandan ona vursam ne olacak? Ben yandan ona vursam ne olacak?
Sen derdim var ha.
Senden Ben sana
kibar bir şekilde anlatıyorum. Bak biz bu kadar kuryeyiz. Sana hak veriyorum ama sen
yandan ona vursam ne olacaktı? Bana cevap ver.
Genel olarak burada kuryelere hakaret ediyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum.
Hakaret ediyorum.
Bak düzgün Burada kuryelere hakaret ediyorsun.
Olay yere soktu kendini reis.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ha bu da özür dilemiş. Abi adamın adrenalini yüksek ya. Siz bu kadar niye takılıyorsunuz? Bir adamın sinirli olduğu anda yaptıkları şey artık kendisinden geçmişliğidir yani. Adam orada adrenalini top seviye, sen motorla geliyorsun, bir kavga görüyorsun. Tabii ki adam bağırarak konuşur. Haklı olduğuna demiyorum. Ama niye bağırıyorsun diyor. Senin burada ne barbicilik mi oynuyorlardı kanka? Burada kavga ediyorlardı. Adamın adrenalini yüksek. Tabii ki adam sesi yüksek konuşacak.
Ay kardeşim şöyle şeyler. Ne gerek var, gidelim devam edelim.
Hakaret ediyorum.
Bak düzgüne sana konuyu
Ben yanınıza gelip her gün muhabbet ediyorum.
Ama ben seni güzel bir şekilde uyarım. Biz hepimiz aynı değiliz. Emin ol.
Kardeşim ben de motor kullanıyorum. Ben gelip muhabbet ediyorum diyorum size.
Ben kibar bir şekilde uyardım. Hepimiz aynı değil.
Lan oğlum ben de aynısıyım diyorum.
<laughs> Oğlum adam ya taksici inanılmaz haklı.
Lan oğlum ben de aynısıyım diyorum.
Motoru yok, bir sıkıntı var. Ne olmuş lan orada?
Ne güzel diplomat adam öldürür kaçar. Sen kaza yap, ben polisim de bana ne polis.
Oy Suzuki.
Ya arkadaşım insanın canı kastedilince madde bağımlısı gibi Tamam, tamam kardeşim tamam.
Bana ne polis?
Tamam arkadaşım tamam.
Ben de vatandaşım.
Tamam bir şeyin yok değil mi?
E seni.
Abicim arkadaşım insanın böyle canı burnuna geldiği zaman böyle oluyor.
Hocam ben benim motorumda hasar var. Kaldır motorunu git ya.
Arkadaşım yolda açalım, kimsenin hakkına tecavüz etmeyelim ya.
Ne garip tepkiler bunlar ya.
Tamam yolu aç, fotoğrafını çek, yolu aç.
Motorcu arkadaşının bir başka adamla tartıştığını görüyor ve burada olaylar başlıyor.
Ne oluyor lan?
Oğlum çok yüksek şeyden girdi.
Burada motorcunun arkadaşına saldırıyorlar ve işler daha da kızışıyor.
Ne oluyor lan?
Nasıl koşuyorlar?
Ne oldu, ensesinden tutmuş kedi gibi ayırdı.
Vuruyor lan.
Vuruyor mu orada?
Evet.
Bir lüks araç motor.
Oğlum kedi gibi tuttu ensesini, eleman getiriyor adam.
Hayatımda gördüğüm en saçma sapan olay. <laughs> En son tatlıya bağlanıyor abi.
Bu ne oğlum?
Bak bak.
Diyor
Bir lüks araç motorcuyu sıkıştırıp selektör yapıyor.
Lüks araç.
Daha öncesinde bir olay yaşanmamasına rağmen lüks araç sağa çek deyip tacize devam ediyor.
Sola çekiyor sanki.
Ne yapıyor lan? Bagajı falan açıyor.
Bir şey mi oldu abi?
Porsche Panamera.
Oğlum ne oluyor?
Ha?
Şu araç kasaların sahipleri biraz değişik olabiliyor arabada.
Ha?
Bekle bakalım diyor.
Aa, ya arkasında kadın var, sen ya bak şöyle bu
Ha,
Yani kemeri...
Yanlış kelimeler kullanacağım, o yüzden susuyorum şu an.
Sus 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 sus.
Bir dakika dur.
Anla ki deriz.
Gel gel. Ha, ben şimdi bunu öldür.
Abi ne oldu anlat ya, çözelim hani.
Oğlum lan oğlum sen yaptığın şey doğru mu? Abi ne yaptım ben bunun arkasından gidiyorum. Sen bana yaptığın sağlam. Oğlum benim kafam güzel değil mi? Gel gel. Gel lan gel. Oğlum lan gelsene. Oğlum madem erkeksin bak ben de erkeğim, sen gel gel.
Madem erkeksin sen de erkeksin ben de erkeğim. <laughs> Bro?
Abi kolundan falan tutuyor.
What the fuck is that?
Kız nasıl? Baksana kızın suratındaki korkuya ya.
Ben fena kuruldum ya. Çok kuruldum şu an ya.
Ya cidden var ya, ne içiyorsalar bunlar.
Var ya şuraya bir şöyle bir şey söyleyeyim mi size? Şuraya iki tane motor daha gelsin ya da bir polis gelsin ya da bir şey olsun. Yemin ediyorum, ya da bir araba dursun, şu motorlar savunsun.
Tabii canım, herhangi bir şey.
Yemin ediyorum şu adamın erkekliği götüne girmezse ben en hadi
Eder direkt.
Gelsene lan. Gel erkek gel gel. Sen de gel. Benim şimdi arabayı sen kullanacaksın, tamam mı?
Hoş geldin Ece abla.
Devam.
Hadi gel benim Kalk kalk çıkar.
Evet bakalım.
Nasıl yani?
Ne yapıyor bu ya?
Oğlum bu ne işte? Vursana ya difüzör artık delireceğim. Vur ya şuna.
Benim arabamı sen kullanacaksın Aha.
Falan da var. Yapıştır şuna bir tane.
Kafa at kanka şu camı indirip ya.
Ha, Porsche sürüyor bir de.
Aa galiba. Bir dakika.
Tamam.
Oo, bir yere kadar dayanıyorsun ya.
Çıkar. Benim arabamı sen kullanacaksın.
Abi ben kapı düşüyor.
Bu mu?
Evet bu abi. Senin bu davranıyor mu?
Aa, polis gelince ne oldu?
Allah senin belanı versin diye.
Orada geliyor sanki karşıdan abi.
İnanılmaz bir adam ya.
Aynen.
Bu nasıl R'ye bastı? Nasıl R'ye bastı?
Tam olarak dediğin gibi olması peki.
Ya bu zaten kendi diyor kafam güzel diye.
Tipler böyle baba.
Yemedi.
Ben daha önce sanki bu olayın devamını biliyormuşum gibi.
Aha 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 aha.
Oo, iki taraf gergin.
Kapıyı tut, ilerisi sıkıntı. Kapıyı tut aynen. İlerisi sıkı tut tut.
Ya yaşlı adam baba ne yapacaksın ki?
Biraz yaşlı bir dayı. Hiç gerek yok be harbiden. Oğlum neden?
Diğer kapıdan inecek.
Oğlum silah milah.
Oğlum silah milah çıkartır, gebertir seni.
Ne oluyor oğlum?
Bu gereksizdi. Bu gereksizdi mesela.
Bu şahıs alkollü bir şekilde makas atarak ilerlerken aniden motorcunun önüne kırıp kazaya sebebiyet veriyor ve sonrasında motorcunun yolunu keserek bu olaylar gerçekleşiyor.
Ne yapıyor?
Bak saldırmaya çalışıyor bak.
Bayağı sarhoş belli.
Bayağı. Kaska yumruk atma işi mi ya peki?
Oğlum çıkartma çıkartma.
Şahıs motorcunun kamerasını almaya çalışıyor.
Kaskı çıkartma. Lan 01'deki değil mi lan bu?
Bak kamerayı almaya çalışıyor bak bak.
Harbiden harbi benziyor bu arada.
Ama
Şakasız.
Motorcu şahısların alkollü olduklarını anladığı
motorda kamera olduğunu bilmiyor herhalde.
Galiba.
andan itibaren üstlerinde silah benzeri bir şey
Kamerayı almaya çalışıyor diğeri. Biliyor.
İşte motordakini bilmiyor herhalde.
olabileceğinden şüphelendiği için herhangi bir fiziksel müdahale veyahut sözlü hakarette bulunmadı.
Galiba. Ama hala kaskın var ama senin.
Ne yapıyor lan bu?
Kendi kendini öldürecek ya.
İçinden çıkan baba oğul iki kişi motorcuya saldırdılar.
Al.
Sen beni takmayacağım. Tek ben. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Karakola gidiyorsun. Benden uzak dur. Bin lan motoru. Benden uzak dur. Gel karakola gidiyorsun. Hayır hayır. Karakola git. Hayır ben.
Lan oğlum çek kafayı bir at ya. Vallahi bu nedir ya?
Abi bu kaskı kimse kullanamamış ya.
Kask elinde kask kalır ya.
Çek dostum.
Ya bazıları hak ediyor abi baksana ya.
Çekerken
Ben uzak dur.
Bak kamera çekilsin.
Fiziki ve maddi zarar da.
Bunlara devamı yok ha.
Yavaş gel yavaş.
Hala geliyor lan.
Ne yapıyorsun?
Lan bağırma.
Görmüyor musun? Ne yapıyorsun sen ya?
Bağırıyorsun lan.
Abi beni görmüyor musun?
Oğlum görmedim. Ne bağırıyorsun lan?
Hayır abi, kornaya
Nasıl görmüyorsun lan?
Görmedim mi?
Yavşak.
Adam arabanın önünde yatıyor.
Bu bağırma bana diyor.
Ne kadar? Daha yeni girdik. Tamam bunu al. Ya ben isteseydim burada durur muyum? Ya ben kaçacak olsam kaçmışım zaten. Yollasan arkadaşım. Ya şuradan geçemeyeceğim. Ya tamam bekliyorum millet, aç. Adam sana fiş verdi, açmıyorsun. Geç. Diyorsun ki geçebiliyorsan geç, sonra da ya hadi aç artık aç. Tamam bekle ben. Ya ne bileyim ben ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne bileyim. E verdik ikisini de. Neyi bekleyeyim?
Bravo. Benlik bir şey yok abi, yaya yolu yani. Başkan benlik bir şey yok. Yaya yolu, yayaya yol vermem gerekiyor. Sen de o bayağı da kötü oldu ya. O kadar hızlı gelinmemesi lazım.
Harbi.
Ben yavaştım zaten.
Çocuk
evde hasta amına koyayım, benim uğraştığım şeye bak ya.
Yani.
Yani hasta diye başkalarına bir şey yapman lazım. Risk atmak.
Üstüme çık, üstüme çık. Lan hala vuruyorsun oğlum, üstüme çık diyorum. Hala vuruyorsun lan. Hala vuruyorsun ya. Değdi mi? Değdi tabii ki.
Kusura bakma kardeşimsin.
Şuraya bak ya.
Bu ne oldu?
Abi bu videoların en tapı 20 saniye sana Discord'dan attığımdır ya.
Bak ondan sonra
Bu TR'nin tapı ya.
Bu çok iyi ama ya.
Tamam sakin. Tamam. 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 Tamam.
İnanılmaz iyi bu ya.
Tamam. Tamam.
Bir de son efsane buna bakalım abi. Ece abla da atmış bunu.
Ne yaşanıyor ya? Bu ne?
Ece abla atmış. Bu efsaneler. Bunu bilen vardır da.
Ne oluyor oğlum burada?
Bu ne?
Çok kısa zaten. Bak izle. Gülmekten altını
Dünyanın en garip 1 dakika 50 saniyesi.
Sakin olun, ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Yazıları kim? Yazılar çok iyi.
Oğlum.
Oğlum nasıl vuruyor lan harbi?
Abi yapma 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 yapma, sakin ol abi. Abi ne yapıyorsunuz mübarek günde, sakin olun.
Uyarma gibi çok iyi.
Silah mı getirin?
Mavililer ne abi, bir anda çete gibi geldiler.
Ne oldu oğlum, burası Survivor Ünlüler Gönüllüler takımına döndü ya. Bir taraf mavi bir taraf kırmızı lan abi, görüyor musun?
Ablacım öyle varsa bütün hırsızlar gelirse var şimdi.
Hayda.
Çok iyi.
Ne oluyor oğlum?
Sadece ablanın çığlığına odaklandım şu an.
Ablanın yüzünden çıkmış bence kavga bu arada.
Olabilir bu arada.
Bizim motorcu devam edip gidecek herhalde.
Herhalde bu.
Kaçırma, TikTok atsan iyi patlar. Bir de öyle düşün.
Aa doğru.
Mübarek gün hesapta ya.
Ne?
Anlamadım ki bir kişiyi dalıyor herkes ama. Niye dalıyor?
NPC dayı.
Nasıl yani?
Adam büyük NPC bu arada, ben size söyleyeyim.
Yediğiniz bok mu sizin ya?
Çok iyi abi.
Ha bak bu teyzenin videosunu hatırlıyorum.
Ananı satayım, ben bilmiyordum lan bunu abi.
Şu ne diyor burada acaba?
Şoförü mü dövüyorlar?
Mübarek gün hesap. Mübarek.
Bence şoförü mü dövüyorlar?
Dur.
Mübarek gün
Ha, arabanın şoförünü mü dövüyorlar diyor.
Şoförü dövüyorlar diyor. Şoförü dövüyorlar.
Anlamadım ki bir kişiyi dalıyor herkes ama. Niye dalıyor?
Ayhan'dan 10 abonelik geldi abi, görmediysen.
Ne geldi?
10 abonelik geldi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
10 artı 10.
Bu şimdi benim dediğim kupona yatırmıştır o. Abi dakika 4
O şey yaptı.
4-2 infosu mu?
Geldi
Fenerbahçe'de tutturdu bu arada o.
Şey değil mi?
Tutturdu.
İhtimalli bu arada kanka, 4-2 erken geldi gol.
Ya.